Denize bombayı al da daha hızlı.
Şunu da kimse almasın ha.
Kimse almasın diyor. Alma Yusuf.
Alırsın sandık.
Mertcan arkandayım ve sniper'ım abi.
Harikasın.
Sadece götünü kollamak için buradayım.
Bir saniye alacağım.
Şu köşede.
Şurayı bir temizleyelim abi.
Sen mi aldın?
Dur dur çekil.
Göktuğ, Göktuğ.
Kutlu bunu nasıl yaptın?
Oğlum benzini atıyordum ya.
Tamam sıkıntı yok.
Ben bir cam basıyorum.
Bizi şöyle yakına doğru at da.
Arkanda.
Tamam buradan bizimkilerle birleşeceğiz şimdi.
Nerede bomba?
Patlayan bomba da var. Köşede bak hemen yanda. Al abi oradan şeyini.
Aldım.
Ya.
Al buradan atlamayalım da bu sefer. Gerçi şuraya doğru atlarsak geçer zaten.
Tamam devam. Şurayı kır.
Ananın amı. Oluyormuş.
Abi oha!
Öldük valla.
Göktuğ.
Oğlum buradan niye atlıyorsunuz ki siz? Öbürüne koşsak ya hep beraber.
Abi bak ben atıyorum arabanın oraya doğru. Lütfen ateş etmeyin oraya.
Çok da hepsini dip dibe atmamaya çalışsana.
Tamam.
Kör müyüm değilim.
Tamam attım hepsini. Go go Kutlu benle gel.
Benim bir can basmam lazım.
Tamam şuradan inelim de.
Koruyabilecek misin?
Buradan inelim basarsın. Gel gel.
Oğlum toparlıyorum işte, basayım da hızlı geleyim.
Hayır hayır bir şey yok. Şuradan atla. Burada bak safe'de olacaksın yüksekte.
Geliyor.
Tamam. Doldur.
O mu geliyor?
Bak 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 bak, Shrek Shrek Shrek
O mu geliyor?
O mu geldi?
Shrek.
Geliyor geliyor. Geldi geldi.
Ananı girişe bak orospu çocuğunun.
Sıkın abi. Molotof falan var mı? Molotof falan var mı?
Molotov burada var.
Bak dikkat edin, sıkmayın bu arada benzinlere.
Evet abi.
Kimi kovalıyor?
Bende.
Mertcan'ı.
Aa abi bu nereden çıktı ya? Abi beyler bana yardım.
Bana döndü, bana döndü, bana döndü.
Bana yardım, tuttu söküyor böbreğimi aldı götürdü.
Bekle, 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 bekle.
Aa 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 aa.
<laughs> Sen. <laughs>
Aa bana.
Bende şu anda.
Beni bir kaldırsanıza beyler.
Oğlum Shrek bende, Shrek bende.
Arkandayım arkandayım, ateş ediyorum şuraya.
Abi beni dilledi, beni dilledi Mertcan. Mertcan.
Reload atıyorum bekle dur. Abi inanamıyorum hayır ya.
Koşu yoluma attı ya.
Abi ben öleceğim.
Oğlum şuna bir sıkın artık.
Ne sıkıyorum ben yandan. Öldü mü?
Ben öldüm.
Öldü öldü.
Ben de öldüm.
Mertcan da mı öldü?
Hı.
Doldur Kutlu, doldur.
Doldur, koruyorum.
Yapabiliriz Kutlu.
Aha.
Kutlu hiç arkasına bakma sadece bir tarafı tutuyor.
Oğlum ben burada Göktuğ var sanıyorum.
<laughs>
Dur, bomba attım, bomba attım, bomba attım.
İstemeden de aha dil geldi oradan. Kutlu'yu yalıyorlar. Göktuğ, Göktuğ Kutlu gidiyor Göktuğ.
Gökten umurunda değil.
Göktuğ, aa Göktuğ.
Dur dur dur.
Göktuğ'a bak.
Abi Göktuğ gerçekten.
Ya mal ya. Kardeşim yanında kocaman tank var.
Aga bir şey söyleyeceğim. Şu iki gaz tankine hep beraber gidelim sonunculara ya.
Oradan atlamayın. Canınızın yarısı gidiyor oradan atlayınca amına koyayım.
Evet bu arada.
Mal mısınız ya?
Oğlum benim kameram niye böyle yamuk?
Tamam mı? Tamam.
Neren doğru ki?
Doğru gibi.
Sağ ol Yusuf, bir tane can bırakmışsın.
Ne demek abi?
Abi çok hasımlı bir takımız ya. Millet alınıyor.
Allah. Abi lütfen gelin de hemen girelim şuraya.
Oğlum tuvalette bak adrenalin var.
Hadi.
Ağrı kesici oğlum.
Tamam bekliyorum bekliyorum, hadi gel.
<laughs> Amına koduğum ya. Çocuk muamelesi gördüm az önce. Bekle bekle gel hadi gel.
Abi benim bu arada ekranım yamuk.
Olur.
Neren doğru ki?
Alo.
Oo.
Oğlum.
Babacığım.
Eren'e ekran versenize.
Ne ekranı?
Left 4 Dead 2 ekranı kardeşim. Var mı başka soru?
Ya Göktuğ versin de Eren şahitlik yapsın ya.
Evet evet.
Ya ne şahitlik yapsın? Nasıl öldüğüne mi?
Senin bencil orospu evlatlığına şahitlik yapsın.
Ya ne bencilliği amına koyayım ya.
Go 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 hadi hadi hadi. Aynı taktik, o ikiyi alınca atlamayın.
Ya her zaman motive var ya. Go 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 hadi.
Hadi hadi hadi. Kutlu, Kutlu yürü hadi Kutlu.
Ya beni dinledi, beni dinledi, beni dinledi, beni dinledi.
Kutlu hadi yürüsene Kutlu.
Ne, nasıl dinlemiş olabilir?
Ya ne bileyim ben.
Adamı dinlemiş.
Aga ben sıkamıyorum buradan oraya.
Oğlum seni oradan nasıl tuttu lan?
Ben de görmüyorum.
Sen düştün mü?
Evet.
Yusuf, Yusuf down musun?
Kalk.
Tamam öldü.
Sal mı? Kaldırabiliyor mu? Tamam.
Kaldırdı.
Ah hunt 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 Yusuf hunt hunt Yusuf Yusuf ya çok kendine ya.
Geleceğim, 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 geleceğim. Bekle, cam basıyor.
Anasını avradını sikeyim ya.
<laughs> Ulan ikisini de buradan kurtardık. Ananı sikeyim.
Buradan sniper'la biz sıktık.
Tamam attım. Devam. Arkana bakma Kutlu. Bir şey yok arkanda, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Yusuf onları sen al, benim can lazım. Canı almam daha. Buna gidiyorum hocam.
Kır şurayı, kır şurayı, kır şurayı, kır. Gel gel gel. Tam zamanlama süper, yetiştik.
Çok güzel.
Beyler arkamızdan çok güzel bir hediye var.
Tamam.
Mertcan kapıdakiler bende. Sen benzin alsan oradan.
Tamam kaptım benzini.
Tam burası tamam. Burası tamam.
Hunter mı o? Aşağı atladı orospu çocuğu.
Aşağı mı atladı?
Hani lan?
Göktuğ nasıl aşağı inebildin? Ananı sikeyim ya. Ne yapıyorsun aşağıda?
Oğlum şunu aşağı atın artık.
Merdivenin yarısında
Heh tamam go go son ikiye gel.
Ben de kaptım.
Tamam.
Oğlum asit.
Asit. Tamam Kutlu geldik. Gel abi buradan gel. Buradan gel. Hasar yemeden inme taktiği göstereceğim size. Göktuğ'a söylemeyin. Tamam gel şuradan atla. Buradan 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 gel.
Oldum. Kayboldum. Amına sikeyim.
Kutlu atla. Kutlu hayır.
Ya oğlum arkanızda bırakıp atla diyorsunuz.
Ya oğlum arkaya baksanıza falan da o zaman. Kutlu ora nere amına koyayım?
Atladınız ya.
<laughs> ya atladığınız ya.
Kutlu. <laughs> Geldim.
Bu çok masum ya.
Bütün map'i döndüm Kutlu senin için.
Geliyor abi.
Aaaa!
O mu geliyor?
Burada burada! Orospu çocuğu bana vuruyor.
<laughs>
Yardım edin.
Molotof var. Çık çık molotof var. Oğlum başka...
Atla.
Yere vuruluyorum.
Benim harika yok lan orada.
Vallahi kendimi aşağı attım ha.
Ha.
Abi Kutlu hiç iyi durumda değil bu arada.
Kutlu GG'sin abi, artık ne yapalım sana, anasının amıymış ya.
Ben oraya nasıl geleceğim?
Molotof atıyordum ya.
Bekle dur be.
Ha, değil mi Yusuf? Gel kurtar aynen.
Abi tank burada. Kimse tanka bakmıyor. Sen ve ben tank.
Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum, ben sıkıyorum yukarıdan.
Da korusana beni.
Nasıl koruyalım seni?
Sen benim yanımda mıydın? <laughs>
Nerede tank?
Aşağıda tam altında. Ananı sik.
Beyler Yusuf'u var ya.
Oh!
Öldürdük. Ölmemiş. Ya neden hala ölmedin? Ya ananı sikeyim.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Kaç taştan kaç. Abi niye taşa bakıyorsun? Geri zekalı orospu çocuğu. Taşla niye bakışıyorsun? Dojla sana.
Aa!
Göktuğ senin gibi o kadar orospu gördüm. Senin gibi ağzını alan hiç görmedim. Beni kaldır. Bombayı da bu ana mı sakladın?
<laughs> Kutlu'ya bak hala can.
Kutlu hala yaşıyor mu? <laughs> Kutlu.
Abi atıyor, çekiyor, çekiyor.
Nereden kaptın ha? Anasının amından kapmış. Kutlu geldim.
Fazla dayanamam.
Ya.
Kutlu senin için. Kutlu dayan. Kutlu öldü. Tamam devam.
<laughs> Ya oğlum çok çabaladım ya.
Abi 9 canım var. Gelme.
Yarım saat yaptım ya.
Oğlum orada can olacaktı, alıp bassana.
Aldım aldım, basamıyorum amına koyayım.
Bir şey göremiyorum. Ananı sikeyim, kör oldum. Çekilin kenara, amınıza koruma. Dağılın oğlum, dağılın, sikerim be.
Dayan dayan.
Bak hareket edemiyorum. Bak yapma bunu. Abi bir şey vuramıyorum. Abi resmen araya alıp siktiler, yemin ediyorum. Tacize uğradım Göktuğ.
Dur dur.
O sikine sıkarım ha. Yardım ne olur.
Abi arkamızdan.
O geliyor, o geliyor.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Kimse gelmiyor. Öyle.
Lan niye hareket ediyorsun?
Ben hareket... Onlar sana vuruyor diye kaldıramıyorsun. Anasını siktiğim.
Ya bana.
Ne olur yardım et.
Neredesin?
Ne olur.
Görünmüyor.
Nerede? Ne olur yardım et. Göktuğ iyi, Göktuğ geliyorlar.
Nerede?
Göktuğ.
Ya Allah'ını Allah'ım ya.
Kaptı.
Oh, bırak beni ya. Yok abi yok.
Abi Kutlu sikti bizi bu el ya.
Yok. Böyle.
Abi arkanız...
Kutlu'ya yazıyorum abi böyle.
Ya
Bu eli yazdık vallahi Kutlu amına koyayım.
Böyle vallahi yazdım.
Öyle bir düştün ki yani.
oğlum orada senin götünü kurtarıyordum ben.
Ya teşekkür ederim ama <laughs>
Ha.
Ya vallahi bak Yusuf olacaksın ya bu oyunda. Ben gidiyorum asansörde bekleyeceğim.
Hadi bak bu sefer geçiyoruz.
Abi çok kötü bir travmaydı. Nereye baksam zombi görüyorum, bana vuruyor sağlı sollu. Tekme tekme tokat amına koyayım. Görmeniz lazım diye. Sus sus gerizekalı. Kaçıncı deneyişimiz haberin var mı?
Hayat,
Kafanı sıkarım ha. <laughs> İdam ederim seni.
hayalindeki tipi yapmış amına koyayım.
Göktuğ Allah aşkına aşağı atlama artık.
Aşağı atlamıyorum ki zaten.
Desko. Hadi beyler hadi hadi hadi. Kap canı. Tamam gel abi gel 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 gel.
Hep beraber gel.
Tamam Göktuğ yine tek başına, görüşürüz Göktuğ amına koyayım.
Ayrılma Göktuğ.
Ben tek başıma değil. Aa, Hunter kaptı be, Hunter kaptı.
Ya.
Tamam Göktuğ öldü, devam edelim devam edelim.
O ağzı vuruyor.
Adam buradan seni kurtardı.
Bu burada önümde.
Ya bana bir can borçlusun Göktuğ.
Abi oyun başlayalı bir dakika oldu. Göktuğ'un cana bak, ananı sikeyim ya. Yusuf ne yapıyorsun?
Abi ne yapayım? Hunter tuttu beni. Orospu çocuğu. Hunter tuttu. Ne yapayım?
Ya oğlum sen tek başına orada ne yapıyorsun?
Ben tek başıma o ananın amını yapıyorum. Bu konuda haklısın. Bir şey düştüm amına koyayım.
Ben Göktuğ'a bir gideyim mi ya?
Hadi git.
Bir
Tek başınasın ha.
Adam ya.
deneyeyim.
Mertcan arkandayım.
Adam işte bak. Adam şu taşa bak. Al al şunu.
Tamam ben arkayı hallediyorum. Ha, Göktuğ da buradaymış. Alat abi alat.
Abi Hunter, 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 Hunter.
Çok güzel. Çok güzel. Hepsi bana geliyor.
Tamam gel abi gel, direkt dön. Dön dön buraya gel. Bak atladı yine, gördün mü? Bak Göktuğ yine attı kendini aşağı.
Hayır, canım azalmadı lan. Şeyin üzerine atladım.
Tamam let's go o zaman. Okey. Safe'iz.
Tam merkezi iyi.
Kap doldur.
Şuradan bir...
Abi Jockey ya. Ya ne oldu oğlum arkamda tuttu.
O mu geldi yine ya?
Geldi mi? O geldiyse ona dönelim. Abi gelmiş.
Abi odaklan. Odaklan.
Sıksana şuna.
Adrenalin falan yok mu ya? Bir tane.
Feci yaktım orospu çocuğunu.
Ben de yaptım da ben düştüm.
Kurtarsana, ben koruyacağım. Tamam ben kurtarıyorum. Kurtaramıyorum.
Hayır sende agrosu sende. Dön dön kaç oğlum kaç.
Ben iyi değilim. Kaçamıyorum, sıkıştım.
Oğlum şunu bir öldürün de sonra.
Nerede?
Orospu çocuğu Shrek. Bana bak!
Bak sıkıyorum ben de. Bana döndü.
Ölecek artık.
Abi gözünü seveyim.
Birazdan ölmeli ya.
Bayağı sıktı ona ya.
Önümde öldü amına koyayım. Can çekişti. Kutluyu alsam ben Yusuf alıyorum.
Tamam.
Doldursana sen, ben koruyacağım.
Yakında ben bir ses duyuyorum ya. Bir şey var burada bak, atlayacak edecek. Ya geldi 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 geldi.
Abi burada adrenalin falan vardı ya.
Ne oluyor lan?
Ben öldüm.
Oğlum ne oluyor? Ha tamam iyi.
Oğlum kim bana molotof?
Molotof. Abi benzin patlamış. Molotof değil bu.
Bakayım nerede? Nerede ki benzin?
Ben öldüm.
Geleceğim geleceğim. Korusana beni.
Tamam ben sen yukarıda değilim.
Abi söylemesi kolay.
Ne oluyor oğlum? Hepsi benden amına koyayım.
Tamam, ben kaldırıyorum.
Hangisi patlamış bu arada?
Ben kaldırıyorum.
Bana bir koruma işlemi lütfen.
Neredesin sen?
Sen alabildin mi yukarıdakini?
Yok, yukarıdakini alalım, aşağıdakini alalım. Zaten canım az diye.
Yukarı neresi ya? Ah beni kaptı beyler, bana yardım. Tamam.
Düştüm amına koyayım.
Nerede düştün? Neredesin?
Kaldırsana onu.
Tamam yanımızdasın.
Mertcan arkana dikkat.
Hemen yanına ya.
Koru koru.
Tamam indi o, indi indi, güzel.
Abi diğerlerini de alabiliriz bence şu an.
<clears throat> Son nerede o yukarıda spam dediğiniz ya? Öyle bir şey yok ki.
Bir üst kat, bir üst kat.
Dur işte.
Ha şurası en köşe ha.
Bir tane lan, iki tane patlamış.
Beni korusana, beni korusana, beni korusana.
Yani
<clears throat> Aa iki tane. Tamam biri benimle üst kata gelebilir mi?
Erkan koş.
Şimdi değil, bekle şimdi değil.
Koş.
Şimdi değil mi? Tamam.
abi bence biri benimle kalmalı ama yine de siz bilirsiniz.
Yusuf sen koş.
Ben düşersem ölüyorum çünkü.
Tamam ben senleyim, ben senleyim.
Şunu da atalım içine.
Bana bir yardım mı?
Bir canım var.
Abi düştüm ya. Bana bir yardım.
Öldüm amına koyayım.
Bekle, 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 halledeceğiz, halledeceğiz. Sakin.
Abi üzerime ölecek. Hayır. Eriyorum.
Ölecek misin?
Aa, aa, aa. Tam yaklaşma.
Ha?
Yaşarım. Yaşadım.
Bana da yardım, bana da yardım. Kutlu.
Kutlu teksin. Teksin.
Kutlu çabuk.
Vallahi benzine vururum ha. Yaklaşan biri olursa.
Tamam diğerine de kaldırıyorum. Yardım et. Yardım et. Ateş et.
Tamam sen kaldır ben.
Ya Shrek mi?
Abi tank, tank.
Ya gerçekten mi? Şu anda mı?
Beyler yardım.
Kaçın beyler kaçın. Kaçın amına koyayım. Ben üst kata çıkıyorum.
Molotov falan hiç bok yok değil mi? Oğlum ateş etsenize bak. Ateş edin şunu alırız.
Abi.
Ya ediyorum, ne yapıyorum?
Mertcan, Mertcan bana yardım edebiliyor musun abi?
Oğlum ne yaptın? Ayağım mı kaydı amına koyayım? Merdiven adamı zorlar. Ananı sikeyim.
<laughs> Mert.
Oğlum bu nereden geldi? Oo! Git la. Oğlum git la. La git la.
Ay at. Dur lan dur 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 dur.
Aga bana kroşeyi koydu valla.
Oo!
Mike Tyson gömdü bana.
Vallahi sağlam başa koydum.
Aha.
Abi yine mi ya?
Abi Shrek çok kötü bir zamanda geldi ya. Bu elde Göktuğ sikti yazdım bu arada.
Nasıl lan?
Abi oyunun başında amımıza koydun ya.
Ha.
Onu unutmuş bile. Bir önceki değil mi?
Unutmuş ay hani sikinde değil, anladın mı hani?
Kutlu hikayeme alev attın mı? Kutlu burada mı?
O fotoğraf çok iyi bu arada.
Harbi ha, kalite fotoğraf bu arada.
Sanki böyle 1.88 boyunda kaslı, sikici bir çocuk.
Öyle değil miyim? Sanki de.
Nispeten.
<laughs> Senin o nispeten diyen 1.75 ağzını sikeyim.
Ben 1.75 değilim, 1.73'üm öncelikle. Keşke 1.75 olsam.
Okey abi. Herkes okey mi?
Tamam. Herkes okeyse Kutlu. Kutlu hayır ya, Kutlu ne?
Bebeğim bekliyor.
Tam Kutlu'yu bekliyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Hep beraber hareket edelim. Göktuğ'un dediğini denedik. Hem de 10 kere.
Kutlu sen benim hikayemi niye alev atmıyorsun?
Atayım abi, ben kalp atmıştım.
Ben hiçbir şey atmadım.
Allah bize alev lazım. Sen zaten sonra sonra geçe gelecek.
Bak adrenalin var burada bir sürü.
Benim anında var ya.
Bunları almayak mı adrenalinleri? Almayak.
Ben al diye.
Siz topluyorsunuz diye önden gidiyorum ben.
Hepimize yetecek kadar vardı. Neyse siktir et. Go ya go go. Amına koymuşum go.
Varsa alayım dur.
Geliyorum geliyorum.
Gel gel Mertcan gel. Gel sen. Gel gel Mertcan gel.
Aa, patlayan mermi var lan.
Bas bas asansöre bas.
Yo basılmıyormuş, ben denedim.
Gelsenize.
Ben aldım ondan.
Patlayan mermi koy yere alalım la. Aa bir de yanıcı var la. Gel gel getir onları. Base'i açarız. Arabanın oraya mı?
Beyler bana bir yardım.
Oğlum yalnızsın. Ha agalar geliyor. Boş ver. Yusuf arkana bakma, bir şey yok. Gel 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 gel.
Arkadaşlar hadi.
Oğlum arabaya
Artık bitirdik.
yakıt doldurmalıymışız beyler. Uyarı geldi. Hadi beyler hadi hadi hadi.
Let's go hadi.
Buradan devam. Buradan buradan buradan.
Arkandayım.
Topluca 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 topluca. Zombiler gelmeden.
Gelen var.
Gelen yok gelen yok, yalan söylüyor. Devam devam. Kimse arkada kalmasın. Yusuf çok geridesin bak. Hunter var bak.
Hunter'ı.
Ben aşağı atıyorum bunları. Abi bir de köşeye doğru atmayın bak.
Tamam atmaya başlayın.
Arabaya doğru atın.
Sol tıkla fırlatıyormuş bu arada. Ben yeni çözdüm.
Hunter burada, Hunter burada.
Öldü mü öldü mü?
Bana atlama ya, ne olur ya.
Aga çok vurdu. Bırak artık onu.
Buradan buraya galiba. Ananı satayım.
Ya ne yapıyorsun gerizekalı orospu çocuğu? Senin ananı sikeyim ya.
<laughs>
Buradan buraya deyip aşağı atladı ya.
Ben oradan karşıya merdivene atlarım diye düşünüyorum.
Ha, vardı bir hayalin. Gel gel beni takip.
Buradan değil mi?
Buradan gel ya gel.
Hayır, Mertcan'ı takip et.
Abi daha kısa altında var.
Ya aykırı orospu evladı, buradan diyorsan buradan ya.
Mertcan'ı takip ediyorum. Mertcan'ı takip ediyorum. Mertcan beni takip.
Teşekkür ederim. Tamam aldık burayı, öbürüne dön. Arka online ha.
<laughs> Boşa sıkıyor ama.
Lan atmayın bak.
Tamam aldık mı burayı? Devam devam buradan devam buradan.
Aldık, koş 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 koş.
Bak şimdi atlayın buradan diyor. Duyuyor musun? Bak duyma onu, duyma. Ciddiye alma.
Koş koş, boş atma işini yap.
Sonuncuyu da attım. Tamam gel şimdi buradan aşağı.
Aşağı mı gidiyoruz?
Evet.
Mertcan'ı takip et, gel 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 gel.
Ya yarrağı yedim ben.
Ya Göktuğ nereden aşağı gidiyorsun?
Tamam tamam oğlum, buradan da gidiliyor aşağıya.
Tamam gel gel gel.
Sakin olun. Anam.
Abi. Ya Göktuğ. Ya.
Ama atlayamadım ya.
Abi troll gibi değil mi Göktuğ ya? Ha? Trollüyor gibi değil mi amına koyayım?
Vallahi trollemiyorum.
Ne yapıyorsun?
Çok özür dilerim. Bunda çok haklısın.
Eren de gördü bu sefer ya.
Hayır özellikle diyorum buradan diye ya.
Buradan da atlanıyor dedi gitti ya.
Şunun üzerine atla.
Buradan da atlanıyor deyip kendini yere attı orospu çocuğu ya.
Özür dilerim. Bunda çok haklısın. Bir şey demeyeceğim.
Tamam devam.
Geliyor.
Al koy, al koy.
O mu geldi?
Hunter var.
Ben niye adrenalin bastım ki?
Ana koru koru.
Abi beyler bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Koruyorum koruyorum.
Abi düştüm.
Tamam.
Tamamdır.
Düşmemişim, tamam.
Etmeye çalışıyorum da boomer'ı yedim. Göremiyorum önümü. Öldük galiba.
Yok yok.
Ay boomer bana da patladı. Abi beni yerden yere vuruyor şu an. Aldı sikiyor beyler, bana yardım. Beyler.
Neredesin?
Beyler bir sağ tık yanıma gel, sağ tık.
Harbi neredesin?
Tamam saldırdım.
<laughs> Anan.
Beni koru. Beni koru.
Göremiyorum ki.
Kaldırdım diyor. Beni koru.
Şu
Yanımdaki kim?
Göremiyorum, göremiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum.
amına kodum şişko boomer'ı anamızı sikti. Tamam. Sakinliğimizi koruyalım.
Yakıt dolduruyorum ben. Yakıt dolduruyorum. Geliyor.
Patlatırız dur.
Geliyor geliyor. Şey geliyor.
Tank mı?
Müzik geliyor bak arkadan. Tank geliyor, müzik geliyor arkadan.
Somebody. Tamam, patlayıcı mermi aldım. Amına koyacağım.
Aldı.
Molotof var. Tam molotofum var.
Geldi bak.
Dur bekle, cam basıyorum, beni koru.
Sen de Göktuğ'da.
Amına koy üstüme şey zıpladı.
Ay.
Yanıyor yanıyor, bırak yanıyor.
Sen
Sıksana şuna.
Ben patlayıcıyla sıkıyorum.
kurt.
Ölmüyor.
Dön arkanı dön koş. Arkanı dön koş. Daha hızlısın. <laughs> Nefes nefese kaldı orası bir şey.
Gel sana cam basayım.
Nasıl can basıyorum?
Basamıyorum.
Ne can basması amına koyayım? Öldü.
Öldü.
Öldü. Sakiniz.
Let's go, diğerlerini alalım.
Gel gel.
Sakiniz. Koş direkt öbürüne koş.
Abi arkada zehirler falan var bak, onları da alabilirsiniz.
Ha, görmedi.
Benzine vurdu.
Hayır hayır hayır.
Benzine vurdu.
Hayır hayır. Sadece bir benzin ya. Sıkıntı yok.
Orospu çocuğu.
Tam patlayıcı var bende.
Tamam.
Doldur abi onu. Arkandayım. Abi bir tane buradan emin misin? Sanki çok yanıyor gibi orası.
İşte biri öbürlerini de yakıyor da. Kaç tane var yukarıda?
Diğerleri yakın değildi ki. Diğerleri yakın değildi.
Tamam, okey okey. Problem yok. Yerdekileri halledelim.
Yukarıdakini almaya gidiyorum ben hızlıca.
Al gitme gitme, gel beraber hareket edelim gel.
Tamam gitmiyorum gitmiyorum. Geliyorum ben.
Tamam, bütün aşağıya halledelim.
Ya anladım.
Okey.
Bir yardım mı ya?
Beni bir korusanız da şunu basacağım.
Şunu şuraya bir kurmam lazım.
Aa boomer'ı yedim.
Ölüyor galiba.
Tamam, sakin sakin. Kimse yok, kimse yok. Teksin Göktuğ, sakin.
Tamam.
Okey, direkt yukarı çıkalım mı? Bitti mi aşağı? Varmış daha, varmış, tamam.
Ne gibi?
Bir aşağı var var.
İki tane daha var.
Tamam.
Aşağıyı topluyorum ben.
Bir şey var beyler. Birinizi kapabilir ha, dikkat edin.
Bana bir yardım Hunter.
Kimi kaptı?
Kaldıracağım, korusanıza. O bomba bize de gelecek amına koyayım.
Kaldır.
Gelecek mi? Pardon dur.
Neyse tamam, Kutlu çok hasar yemedi.
Geliyor geliyor.
Ay!
Geldi.
Lan ödüm patladı orospu çocuğu. Tamam. Koş abi sonuncuya.
Bir tane daha getiriyorum.
Aşağıda bir tane mi kaldı?
Evet.
Tamam, al götür onu.
Sonucu al abi. Ben bunu koyarım.
Yukarıda kaç tane var?
Beyler tank gelecek
Bir mi?
Bir
birazdan.
Yukarıdaki sonuncu abi. Devam. Onu alırız. Gel gel.
Koş koş koş.
Toplu toplu. Toplu bak. Arabadakiler gelsin. Tamam, devam et. Burada mısınız? Geldiniz mi? Go yukarı. Go yukarı.
geliyorum.
Tamam patladı boş. Devam.
Ben koşabiliyorum, önden gideyim.
Beyler yardım.
Tamam kurtardım. Göktuğ alat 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 alat.
Atla.
Tamam inelim aşağı.
Ben düştüm. Al git, al git, al git, al git, al git.
Bekle. Gidelim mi?
Al git.
Harbi mi diyorsun? Tamam gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Koş Mertcan.
Kutlu kendisini feda etti. Ah be Kutlum.
Bırak beni. Bırak beni. Amına koydum.
İyi bilirdik. Doldur.
Doldur doldur. Geliyor.
Oh.
Let's go! Yes! Ah!
Enayi Kutlu'dan kurtuldunuz mu?
Ben öyle demezdim.
Eller
Somebody saw this the world is gonna for me.
Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için.
12 ağrı kesici basmışım ananı sik.
Hani acıları da tamam.
<laughs> 7 molotof. 6 kusmuk.
Kusmuk.
Düşme sayısı yazıyor mu burada?
149 yakın dövüş.
Şuna bak, hepsinde birinciyim. Ananızı sikeyim.
Ay ay.
3670 zombi.